Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bea oynayacağım. Bea oynayacağız deme. Ay, yanlış söyledim. Büyük oyunda Bea ile kasacağım. Çünkü Bea büyük oyunda çok etkili bir karakter. Gerçekten ben iki maç oynadım. İki maçta Bea ile oynadım ve kazandım. Sabah bir ara girdiğimde oynadım arkadaşlar. Bea gerçekten şu, mesela şöyle çimlerde saklananları bakın rahatlıkça buluyoruz biz. Bir de Bea'nin güçlü vuruş olunca çok güçlü oluyoruz. Baksanıza 2860 can veriyor. Bununla büyük boss olduğunuzu düşünün arkadaşlar. Acayip hasar veriyor. Bildiğin böyle büyük düşmanlar tek bir atıyor. Gerçekten bu arada arkadaşlar şaka maka yapmıyorum. Çok güçlü bir burada. Yani size tavsiyem, eğer bir oyun kasmak istiyor, böyle jeton kasacaksanız bu haritada kesinlikle ama kesinlikle Bea ile oynayın. Evet, daha güçlü karakter var mıdır? Olabilir. Ben sadece Bea'yi biliyorum şu anda. Bea çünkü çok güzel. Şu anda adam önde. Her saniyede bir hasardan fazla bulmamız gerekiyor şu anda. Mümkün müdür bilemiyorum. Sanırım mümkün gibi. Hem girdi içine. Şöyle bir yavaşlık. Bir de şu güçlüyü atabildim mi acaba ya? Tüh be arkadaşlar. Videodan önce iki maç üst üste kazandım. Şimdi kazanamıyorum.